Ben bu yurdun dağlarında büyüdüm. Toprakta, tohumda, taşta ben vardım. Her zaman dik durdum, doğru yürüdüm. Geride durmadım, başta ben vardım. Türk'ün adı silinmedi cihanda. Her zaman bakidir dergahta handa. Adana, Erzincan, Kayseri, Van'da, Ağrı'da, Mardin'de, Muş'ta ben vardım. Bağdat'ı fetheden Süleyman benim. İstanbul'u alan komutan benim. Malazgirt'te Sultan Alparslan benim. İşte bakın her savaşta ben vardım. Hukukumda yanlış tartmaz terazi. Yazmışım dünyaya şerefli mazi. Ben bir Metehan'ım, ben Kürşat Gazi. Her savaşta, her barışta ben vardım. Sen kimsin diyerek sorarsan bana, ben korku salmışım yedi cihana. Ben ki Türk oğluyum, sen anlasana, her adımda, her karışta ben vardım. Benim kitabımda olamaz sus pus. Benim için vatan millet tek husus. Vatanı bölmeye çalışan deyyus, sen yoktun burada, işte ben vardım. Dumlupınar, Çanakkale savaşta, can verdim koymadım yurdu telaşta. Ben donarak öldüm Sarıkamış'ta, Boran'da tipi de kışta ben vardım. Ben Halil Daylak'ım, olmadım maşa. Ben Türk'üm, sahibim kavim kardeşa. Ben bir Atatürk'üm, ben Gazi Paşa. Ey Türkiye, kurtuluşta ben vardım.